Evet canlar, bugün elimde Argus var.
Yolumda merhamete artık yer yok.
Argus'la savaşacağım. Nasıl olsa her karakter açık diye Argus'u aldım. Bir de ben deneyeyim bu. Herkesin öve öve bitiremediği Argus'ta Argus. Bakalım ne çıkacak. Kılıç darbesi güzel gibi. Hasara bakalım. İyi, fena değil.
Yargının ta kendisiyim.
Güzel, fena değil. Ne lan?
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Buradan ekmek çıkar mı bilmem. 2 level olduk bile.
Hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Şu ne işe yarıyormuş, sıçrama. Kuleden de bir tırstım. Olmasına. Aa, yanına bitiyor.
Seni aşağılayacağım.
Güzel. Vur kaç. Hoş. Severiz. Severiz böyle şeyleri.
Yer yok.
Ya iki de geçiririm böyle sana.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkenin suçluyor.
Bu da kulenin dibine çekecek, yemezler.
İster insan, ister iblis olsun. Herkes yargılanacak.
Ulan. Resmen bize tuzak. Ya kulenin dibinde adamlara atarken değişkenlik göstermesi biraz sinir ediyor insanı.
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Evet, farm yapamıyoruz.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Argus'umuz yeteri kadar güçlü değil. Bu adam da çakal.
Yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Farm yap, devam et yani, uğraşıyorsun, sana ne ya.
Düşen melek ben olmasaydım, korkarım ki yerimi Rafaela alırdı. Herkes ölümü tadacak. <laughs> Ben hariç.
Evet, ölüm bağışıklıymış. Bu neymiş?
Bebeğim.
Darbe mi almıyoruz? Anlayamadım ki.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Ulti dolunca fena işler yapmıyor değil.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Öl hadi artık öl.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Şükür artık yani. Bir 5 level olacağız diye çektiğimiz eziyete bak. Bak gene attı bunlar. Şu namussuza uyuz oluyorum ben ya.
Etmeli.
Sadece Arya mıymış neymiş. Sinir bozucu sinir bozucu oynuyor işte. İşini de yapıyor. Amacı sinir bozmak. Beceriyor da şimdi Allah.
İster insan, ister iblis olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Herkes yargılanacak. Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin. Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Kuleniz yıkıldı.
Bak bak. Gene bu bekliyor burada. Bir herif. Lanet olsun senin oynayacağın oyuna.
Öyle bitecek.
İsminde meymenet yok. İnşallah geberirsin. Pusucu it.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Kuleniz yıkıldı.
Tam gibi oyunumuzu da oynuyor.
Düşman katledildi.
Level de aldırtmadılar.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle bir karaktere heveslendiğimde de hiç iyi takıma düşmüyorum ya. Ya bir git lan.
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela. Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
İlhama da bastım. Neymiş ilham acaba?
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Çok güzel.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Herkes ölümü tadacak. <laughs> Ben hariç. Düşen melek ben olmasaydım korkarım ki yerimi Rafael alırdı.
Takımın bir kule yıktı.
Gene pusuyu yedik. Bak bak nasıl geliyor.
Kuleniz yıkıldı.
Yargının ta kendisiyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani sapladım kaçtım.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Yani bu sefer öldüremediniz be ha, manyak herifler.
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yargının ta kendisiyim.
Anmasak ölüyorduk ya.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Bakın birazcık toparlanın be lütfen be. Geliyor geliyor onu gene manyak.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek. İster insan, ister insan.
Ya ne oldu? Az çok öğrendik biz de işte.
Düşman seri katile bağladı.
Bu Mia'ya denk gelmeseydim iyiydi de.
3 attı.
Burada bayağı bir güzel katliam olmuştu yani. Azıcık dengeledik gibi.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Haydi. Gidelim, güzel bir savaş bizi bekler. Ben şu Miya'yı indirmeliyim diye düşünüyorum.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Düşman saldırı altında. Saldır. 2'de 2. Buraya kadar.
Haydi yardımlayın.
Yolda kaldı. Anlaşıldı.
Düşen melekler olmasaydım korkarım ki yerimi Rafael alırdı.
Çok iyi.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi
Evet.
Takımın lordu katletti.
tadacaksınız. Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Geri çekil.
Ah Rafaela.
Biraz toparlanmaya başladık gençler.
Düşman katledildi.
Ben nasıl öldüm lan? Ölmemem gerekiyordu.
Bitmeyecek.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Bu çok iyiydi.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Takımın bir kule yıktı. Kule yıktı. Mini haritaya dikkat et. Anlaşıldı. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Alacağız gibi duruyor bu maç ama. Haydi bakalım.
Geri çekil.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruh.
Ya orada şu skillimi bir kitletme be, lanet olsun ya. Tam istediğim skill'i basacağım, onu kitletebiliyorlar ya.
Kule yıktı. 3'te 3.
Ay ana.
Çok iyiydi.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti. Geri çekil.
Herkes ölümü tadacak.
Şu Mia'yı her seferinde indirmem gerekiyor.
Ben hariç.
Her seferinde hem de.
Geri çekil. Toplan.
Baksana şunların arasında en kötüsü benim ya.
Saldır. Lord'a saldır.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacak.
Argus'u gören kaçıyor.
Bir düşmanı katletti. Toplan. 2'de 2.
Çok iyi. Ver gücü.
Düşen melek ben olmasaydım, korkarım ki yerimi Rafaela alırdı.
Kuleniz saldırı altında. Yıkıldı.
Yargının ta kendisiyim.
Başlayacağım 15 level Mia'sına, bu çok güçlü lan.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Ver bağı kardeşim.
Lord'a saldır. Toplan.
Sakın meleğin adını ağzına alma.
Dur be.
Ah Rafaela. Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin. Göster kendini, seni aşk.
Katledildi.
Lan. Lord'a bak ya, son anda bizi sattı.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Efsanevi.
Hay Lord'una.
Düşman Lord'u katletti. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Saldır! Anlaşıldı.
İster insan, ister iblis olsun. Herkes yargılanacak. Kitabımda merhamete artık yer yok.
Buraya kadar. Efsanevi. 2'de 2. 3'te 3. Manyak. Toplan.
Madem öyle biz de level alırız, öyle geliriz ya.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ah be. Hiç kazanamayacağız dediğimiz maçı kazandık gene gençler. Harikaydı. Argus'u çok beğendim. Keşke benim olsa denilen bir karakter. Bay bay.